Muğla Büyükşehir Belediyesi, yatağa bağımlı yaşlı ve engelli bireylerin sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak için ücretsiz hasta nakil hizmeti sunmaya devam ediyor. 13 ilçe ve 574 mahallede verilen bu hizmet hem hastalara hem de yakınlarına güvenli ulaşım imkanı sağlıyor. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, “Hasta ve engelli nakil hizmetlerimizi kesintisiz sürdürüyoruz. Evde bakım ve nakil hizmetlerimizle vatandaşlarımızın yanındayız” ifadelerini kullandı.
10 yıldır felçli. Yani olduğu süreçten beri ara ara ihtiyaç olunca çağırıyoruz. <laughs> Hasta daha konforlu gelip gidiyor. Yani memnunuz. Hastamızı işte kolay ve rahat şekilde getirip götürüyoruz. Götüremezdik çünkü felç hani ağırdı, hiç kıpırdamıyordu ilk zamanlar, hareket edemiyordu. O yüzden işte bu imkanı öğrendik. O günden beri ara ara ihtiyaç olunca gidip geliyoruz. Kurucularından ve çalışanlarından minnettarız. Teşekkür ederiz.